150'nin sonu ne?
150'nin son hızı ne? Ben 2-3 gün önce kullandım onu. 4. viteste 110'u gördüm. Sonra tabii yol bozulunca düşürdüm. 5 vites. 17 beygirlik güç var çünkü 150'de.
Bu 6 vites.
Bu 6 vites.
Şöyle sitelere doğru gidip gelseydik görürdük son hızını da.
YB'de kaç beygirdi? Beygiri
Öbür tarafta bir yol var. Orası geniş ve düzgün bir yol. Orada da sanırım görürsünüz.
Bakalım bir gidelim de.
Bir dolaşın ama trafik kurallarına uyalım.
kaç abi bunun?
Allah korusun herhangi bir şey olmasın, dikkat edelim.
Tamam, sıkıntı yok.
Beygiri kaç abi?
Sen gidiyorsun.
24,5 beygir.
24. 150'yi test etsem mi ki diyorum.
Vaktin varsa gelmişken bin oğlum.
Test edebilirsin.
Zaten bulamıyoruz, zor zor test motoru bulamıyorsun zaten.
Aynen.
Gelmişken bin.
17 beygir.
150'nin fiyatı.
6160.
Çok hassas. Debriyaj çok hassas. Bakalım nasıl bir şeymiş bu meret. 250 RS 200 RS 200. Bajaj RS 200. Şöyle biraz gideyim, bir ilk izlenimlerime bir şey yapayım. 2000 kilometrede. Şöyle düz bir trafiğe düz bir yola çıksaydık basacaktık da. Bura biraz şey oldu ya. Trafiğin içinde. Biraz yanlış yola girdim ben. Acaba girsem mi girmesem mi? Şuradan gideyim ya. Biraz güzergahın dışına çıkayım. Bir şey olmaz. Sesini beğendim. Sesi çok iyi.
Gidişi de iyi ama böyle bir şey eksik gibi motorda ya. Yani ne bileyim. Buradan girelim. Manevra da iyi. Direksiyon biraz pek alışılageldiğimiz bir racing direksiyon olmadığı için biraz garip duruyor şuralar falan ama genel itibariyle güzel. Boyum da yetiyor. Hadi ışık. Pek bir şey yapamadım. Bir şey anlamadım. Birazcık turlayalım şöyle. RS200 bu pek kuryelerin kullanacağı bir motor değil böyle de. 14. Güzergahı biraz uzattık bakalım. Bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Şimdi genel itibariyle 200'lük motor sonuçta güzel gidiyor. Oturuşu iyi, oturuşunu da beğendim. İşte bunlarda en çok merak edilenlerden bir tanesi titreme. Açıkçası çok fazla bir titreme göremedim ben. Yani titreme bence yok diyebiliriz. Oğlum bu nasıl bir lastik, bu nasıl bir şey lan, aksesuar. 0.5. Dur. Buraya da metro yapıyorlar. Bitmeyen Keçiören metrosu. Çok da ağır bir şey değil bu arada.
Biraz daha ağır bekliyordum ama şuradan dönelim. Bu yol her zaman boş olurdu bak. Oo, arka kaydı. ABS yok muymuş bunda? Biraz bastık. Selamımızı da vermeden geçmeyelim. Arka çok çabuk kaydı ya. Asfalttan mı, tekerden mi? Böyle bir şey oldu. Hani bazı insanlar bazı motorlara ısınamaz ya. Motora biraz ısınamadım gibi. Böyle bir gariplik ya da trafikten mi diyeceğim, emanet olduğundan mı diyeceğim. Daha önce de emanet aldık. Böyle şey yapmadık hiç. Şuradan şu kalabalığa girmeyeyim. Motorda bir gariplik var ya. Tam şey yapmadım. Yani bu sıfır motor kaç binde bu? 2700 diyor. 2000'de bir motor ama böyle amortisörler de biraz sert geldi bana. Çok fazla çukur olduğu için iyi gidiyor da işte testi yapan bayinin yeri İskitler'de. İskitler'de Ankara'yı bilmeyenler için söylüyorum. Sanayi bölgesi ve sanayi bölgesinin ne kadar salak bir trafiği ve ne kadar salak şoför olduğunu içinde herkes bilir. Bu yüzden sanayi bölgesinin etrafını dolaşarak test ediyorsunuz ve haliyle insan tırsıyor.
Ya ben yılların motorcusu olmama rağmen sanayi bölgesinde çok korkuyorum açıkçası. Nereden ne çıkacağı hiç belli olmuyor. O yüzden onun tedirginliği var biraz. Motora gelecek olursak şu bacaklarımızın sarışı çok iyi. Bunu çok beğendim bak. Çok güzel sarıyoruz. Aynalar falan da çok güzel yerli yerinde. Sen yeni mi geliyorsun?
Ben yeni gidiyorum.
Yeni gidiyorsun. Ya güzel de motorda bir gariplik var ya.
Ne gibi?
Vallahi sebebini çözemediğim
Titreme falan yapıyor mu?
bir değişik bir şey var ama soralım bakalım.
Şimdi bana mail geldi.
Motor kazalı mı?
Evet, kazalı.
Bir motorda bir şey var da.
Broşürler geldi ama mail geldi bana da Aşık Bey.
Egzozda direksiyonun sol kolu kırıldı. Palmiye ağacını kaldırıma çıkıyor. Palmiye ağacını deviriyor.